Merhaba arkadaşlar. Size inanılmaz bir hikaye anlatacağım. Yıl 2045 ve bir sabah gözlerinizi açtığınızda telefonunuzu bulamıyorsunuz. Ama durun, etrafınızdaki insanlar da telefonlarını aramıyor. Çünkü artık telefonlar tarih olmuş. Herkesin beynine internet direkt bağlanmış durumda. Fakat sizde bir şeyler farklı. Beyninizde oluşan bir hatayla geleceği görmeye başladınız. Okula giderken arkadaşınızın düşeceğini görüyorsunuz ve saniyeler sonra gerçekten düşüyor. İşte tam bu anda gökyüzünde devasa bir yarık açılıyor ve içinden çıkan dev robot kafası size bakıyor. Seçildin. İnsanlığın son şansı sensin. Bu hikayenin devamında neler olacak? İnsanlığın kaderi nasıl şekillenecek? Peki ya bu güç gerçekten bir hediye mi yoksa bir lanet mi? Eğer bu heyecan verici hikayenin devamını merak ediyorsanız hemen şimdi kanala abone olup bu videoya like atın ve yorumlarınızı bekliyorum. Part 2'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.